Yorumlama analiz bölümünde ilk sorumuza baktığımızda E. coli türü bakteri 5 petri kabına ekilmiş. Aynı besinler bulunan ve eşit sayıda bakteri ekilen bu kaplara X, Y, Z, T, V antibiyotikleri ikili karışımlar halinde sırasıyla eklenmiş ve sonuçlar elde edilmiş. Buna göre bu bakteri için en etkili antibiyotik hangisidir diye sorulmuş A şıkkında. En etkili antibiyotiği bulmak için bakteri sayısının en az olduğu sütunlara bakmak lazım. Baktığımızda ZT antibiyotiklerinin olduğu bölümde ve XZ antibiyotiklerinin olduğu bölümde en az artı bulunmakta. Buradaki kesişen antibiyotik Z olduğuna göre demek ki Z antibiyotiği bakterilere karşı en etkili antibiyotiktir. Yine B şıkkında bu antibiyotiklerden hangisine karşı en çok direnç kazanmıştır? Yani en etkisi olan antibiyotik sorulmakta. Burada da en çok üremenin olduğu sütunlara bakmak lazım. Baktığımızda bu kez X ve Y sütununda, bir de yine en çok üremenin artının olduğu Y ve V sütununda. Hep dikkat ederseniz üreme çok fazla olmuş. Buradaki kesişen antibiyotiğin de Y olduğunu görürüz. Bu durumda Y antibiyotiğinin kullanılması uygun değildir. Buna karşı bakteriler direnç kazanmıştır. İkinci soruda şema verilmiş. Köpek ve kurt sınıflandırması yapılmış. Doğru yanlış bilgisi istenmektedir. Buna göre baktığımızda türle ifade edilen en alttaki Canis lupus ve Canis familiaris. Canis burada cins ismini hatırlarsanız Türkiye Cumhuriyeti, futbol, takımı, sahada, şut, attı şeklinde ifade ediyorduk. Alemi göstermekte en üstteki. Buna göre doğru yanlışa bakarsak Mammalia takım ismini ifade eder. Mammalia'ya baktığımızda sınıfı ifade etmekte. Yanlış. Her iki canlı türünün de takımı ortaktır. Baktığımızda takımlar her ikisinde de karnivora ortak, doğrudur. Tüm karnivorlar memelidir denilmiş. Bakalım, karnivor takımı ifade etmekte. Takımın üstünde sınıf yer aldığı için tüm karnivor olan canlılar aynı zamanda memeli olmak durumunda, doğrudur. Üst taraf aynı olacak. Kurt ve köpekler aynı türdendir açıklaması yanlıştır. Her ikisinin de türü farklı. Biri Canis familiaris, diğeri Canis lupus. Aynı familyada yer alan tüm cinsler aynı şube içinde yer alır denilmiş. Aynı familyada yer alanlar baktığımızda bunun üzerinde yer alan takım, sınıf, şube, alem aynı olmak zorunda. O zaman şubeleri de aynı olacaktır. Doğrudur.
Bu iki türün cinsleri aynı, takımları farklıdır denilmiş. Yanlış. Cinsler aynıysa cinsin üzerinde yer alan familya, takım, sınıf, şube, alem her şey aynı olmak zorunda. Dolayısıyla yanlış açıklama olur. Üçüncü soruda soru işareti yere özelliklerden yanına yazılabileceklere çek işareti, yazılamayacak olanlara çarpı işareti konulsun denilmiş. Türden aleme doğru gidildikçe baktığımızda protein benzerliğinin türden aleme doğru gidildikçe azaldığı gösterilmiş. Çek işareti doğrudur. Analog organların artmasını söyleyemeyiz. Birey sayısı türden aleme doğru azalmaz, artmalıydı. Homolog organlar türden aleme doğru azalır. Embriyolojik benzerlikler türden aleme doğru azalır. Canlı çeşitliliği ise türden aleme doğru artar. Dördüncü soruda 8 farklı türün sınıflandırması yapılmış. Buna göre verilen açıklamalarda yine doğru yanlış istenmiş. Baktığımızda H ve M türleri aynı familya içinde yer alır. Baktığımızda H'nin familyası B, yine baktığımızda M'nin familyası C. Dolayısıyla aynı familya içerisinde yer alır açıklaması yanlış olmuş olur. I türünün J türüyle benzerliği M türünden daha fazladır denilmiş. I'nın J'ye benzerliği baktığımızda aynı familyaya dalar. M türüne baktığımızda ise familyası C. Dolayısıyla benzerlikleri birbirlerine daha fazla. Çünkü M türüyle familyaları farklı. K, M, N türlerinin familyaları aynıdır denilmiş. Baktığımda K familyası C, M'nin ve N'nin familyası da C. Dolayısıyla doğru, familyaları aynıdır. I, H, L türlerinin familyaları aynı, takımları farklıdır denilmiş. Bakalım İ'nin familyası B, H'nin familyası B ve bir de L'nin familyası C. Dolayısıyla bunların familyaları aynı değil. Yanlış açıklama olur. J ve K türleri aynı familyanın aynı cinsleri içindedir denilmiş. J ve K'ya baktığımızda bunların familyaları birbirinden yine farklı. Birinin B, birinin C. Dolayısıyla yine yanlış. M türü K türüne J türünden daha yakın akrabadır denilmiş. M türüne baktığımızda K türüne familyaları aynı olmakta. J türünden daha yakın akrabadır. Evet, bunların familyaları en azından aynı. Dolayısıyla doğru açıklama olur.